Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Katil Kim oynayacağım. Katil Kim, şöyle oyuna başlayalım arkadaşlar. Şu anda Katil Kim'de 270 kişi falan var. Oyuna girdim. Arkadaşlar, katil kim ne derseniz katil, dedektif ve masum oluyor. Katil tüm masumları öldürmeye çalışıyor. Tüm masumları öldüremezse masumlar kazanıyor. Ama tabii ki de dedektif de katili bulmaya çalışıyor. Katili bulursa, katili öldürürse masumlar tekrardan kazanıyor. Kaçmaya çalışıyoruz. Bizi bulmaması için güzel bir yere saklanmayı düşünüyorum. Nereye saklanıyorum? Şu anda üst kattayım. Sen katilsin. Aa, katil olduk. Şu anda arkadaşlar herkesi öldürmem lazım. Şu anda katil olduğum için herkesi öldürmem lazım arkadaş. Herkesi öldürürsem ben kazanıyorum. 6 dakika var. Şu anda katil olduğum için şu anda herkesi öldürüyorum arkadaşlar. Şu anda dedektif de beni arıyor. Dedektif beni öldürürse yine tekrardan masumlar kazanıyor. Şu anda arkadaşlar kimseye gözükmeden herkesi öldürmem lazım. Altın topluyorlar. Ben de şöyle altın toplayayım ki çok çaktırmayayım. Şu anda burada çok kişi var. Katil olduğumu öğrenirlerse hemen dedektifi alttan yazarlar. Ondan şu anda herkes, şu anda dedektif birini öldürdü yanlışlıkla. Beni öldürmesi lazımdı. Şu anda yanlış kişiyi öldürdü. Kimseye çaktırmadan öldürmem lazım. Beni bulurlarsa hemen dedektife söylerler. Ama 4 dakikam kaldı. Hızlı olmam lazım. Şunu öldüreceğim.
Bir kişi daha öldürdük arkadaşlar. Şu anda herkes beni arıyor. Şuradan. Şu anda arkadaşlar ne verdi? Görünmezlik iksiri. O da görünmez oldu arkadaşlar. Aga be. Yakaladılar ya. Çok belli ettirdim. Ortalarda çok dolaştım. Of. Tekrardan bir yeni part daha atalım arkadaşlar. Bu kısa oldu. Tekrardan başlayalım. Aga be. Çok çabuk yakalandık ya. Bu hiç güzel olmadı. Ama güzel de herkesi öldürdüm. Ben dedektifin orada olduğunu bilmiyordum. Ben sanıyordum aşağıda beni arıyor. Meğerse yukarı çıkmış ya. Evet. Bakalım tekrardan katil olacak mı? Evet, direkt üste doğru çıkacağım. Bu sefer şerif olma ihtimalimiz de var. Oo, şerifim. Şu anda katili bulmam lazım. Katili bulur öldürürse masumlar kazanıyor. Sen katil miydin? Bakalım. Çok bir arada da durmak istemiyorum çünkü katil her an yanıma gelip beni öldürebilir. Şu anda katilin kimseyi öldürdüğünü bilmiyorum. Şu anda görünmez oldum. Şöyle bir tane daha altınımızı alayım.
Aa, görünmezlik geçti. Şöyle bir tane daha alayım. Aa. Git. Git. 16 kişi kaldı. Aa, 15 kişi kaldı. Aga be. Aa, masumlar kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandık. Çok güzel bir yer olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel eller geçti. Bir katil bir şerif olduk. Çok güzeldi arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu like atıp bir de beğendiyseniz tekrardan yorumlarda belirtirseniz bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.